Merhaba Burç TV takipçileri. Şimdi sizler için ikili fallardan kapattım. Bu sefer böyle büyük kocaman fincanlar seçtim ki falınız dolu dolu çıksın diye. Bir niyette bulunabilirsiniz. Seçmiş olduğunuz fincanları da sırasıyla yorumlamak istiyorum. İlk önce bu elimin tuttuğu fincandan başlamak istiyorum. Bu fincanı tutan sevgili takipçiler için bakalım sizin bu seçmiş olduğunuz fincanınızda, kahvenizde neler çıkmış, dileklerinizde neler var hep birlikte bakalım. Şöyle size de içini bir göstermek istiyorum. Dediğim gibi dolu dolu büyük bir fal olsun diye böyle kocaman büyük bir fincan seçtim. Bakın burada ilk dikkatimi çeken bir yıldız oldu. Yani şunu söylemek istiyorum. Siz yıldız gibi parlayacağınız bir zaman dilimindesiniz. Sanki böyle hani insan küllerinden doğdum der ya, aynı onun gibi yılmamışsınız, pes etmemişsiniz. Tam böyle dibe çökmüşken tekrardan siz küllerinizden yeniden doğacaksınız. Bir yıldız gibi doğuyorsunuz. Bu sefer istediğiniz birçok şeyi elde edeceksiniz. Sizin için çok güzel yollar var. Kısa fakat üst üste gideceğiniz yollar gözüküyor. Kafanız böyle biraz olsun dağılacak. İki iş üzerine çok yoğunlaşmışsınız. Sanki böyle ufak ufak birikimler yapıp bu iki işi böyle birleştirerek bir büyüme gerçekleştirmek istiyorsunuz. Size bu konuda da manevi olarak destek olacak bir kişi var. Sizin dinlediğiniz, sizin saydığınız bir insan. Gerçekten fikirlerine önem veriyorsunuz bu kişinin. Dediğim gibi maddi anlamda işle alakalı da güzel bir büyüme var. Niyetiniz güzel bir şekilde oluyor. Yani tahmin etmediğiniz, edemeyeceğiniz gibi belki de daha çabuk, daha güzel sonuçlanacak istediğiniz bir iş. Çok böyle harıl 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 çalıştığınızın sanki meyvelerini şimdi toplama zamanı gelmiş gibi sevgili takipçiler. İçiniz gerçekten çok aydınlık çıkmış ve daha önce kopmuş gitmiş bir kişi size geri dönmek istiyor. Yani bu ikili bir ilişki olabilir. Yani gönül anlamında bir ilişkiniz olabilir. Size geri dönmek ya da kaldığınız yerden devam etmek gibi bir teklifle gelebilir bu kişi. Hiç kıramadığınız için insanlara aslında birçok yaralar almışsınız. Birçok böyle sorunlar, sıkıntılar yaşamışsınız sevgili takipçiler. Sanki şunu demek istiyorsunuz, yani artık hayır demeyi, hayır demeyi öğrenmeyi istiyorsunuz ki bundan sonra da böyle davranacaksınız. Çünkü dediğim gibi hiç ummadığınız kişilerden, birçok böyle yakınım dediğiniz, destek olduğunuz kişilerden böyle çok hayal kırıklıkları yaşamışsınız. O yüzden hayır demeyi öğrenmelisiniz ve bunu söyleyeceksiniz artık insanlara. Çünkü birçok insanın böyle size başka, başka insanlara başka şekilde konuşmalarına şahit olmuşsunuz, duymuşsunuz, bunlar kulağınıza gelmiş. O yüzden de artık çok büyük bir güven sorununuz var.
Dediğim gibi ilişkinizle ilgili de geçmişte bir sorun, sıkıntı yaşamışsınız. Bir kopukluk olmuş aranızda bu yüzden. Sanki bir güven kırgınlığı var gibi. Size şöyle söyleyeyim, bir iyileşme süreci olacak sizin için. Hani kendinizi dinleyeceksiniz, neler yapmanız gerektiğini ya da neleri yapmamanız gerektiğini böyle kendinize sınıflandıracaksınız. Sanki bir yerlere yazıyorsunuz. Çünkü artık kafanız içindeki konuşmalar sizi çok yormuş ve sıkıntıya sokmuş. Artık hani bu kafanızın içindeki sesleri duymak istemiyorsunuz. Kendinize böyle küçük, güvenli, huzurlu, sakin ama sevdiklerinizle de tabii ki beraber bir hayat diliyorsunuz. İnşallah böyle istediğiniz gibi bir hayatınız olur. Şu şekilde size şunu söylemek istiyorum. Siz bu şekilde ilerlerseniz zaten size hayat bunu getirecektir. Birçok böyle elemeler yapmışsınız işle ilgili, insanlarla ilgili. Sanki birçok şeyi böyle denemişsiniz gibi. İlk önce insanlara böyle kendinizi açmadan sanki bir takım böyle kendinize ait testler yapıyor gibisiniz. Ama hani bu konuda da yanıldığınız sanki hiç duyulmamış gibi. Yine bazı şeylerde temkinli davranıyorsunuz. Acele istemiyorsunuz. Acele olmasın, hiç olmasın diyenlerdensiniz. Yani acele olmaktansa hiç olmasın diye söylediğiniz sözler oluyor. Böyle her şeyin ağır ağır, yavaştan ama emin adımlarla ilerlemesini ve böyle size iyi hissettirmesini birçok şeyin istiyorsunuz. O yüzden de acele bir şeyler yapmak hiç istemiyorsunuz. Bakalım tabağınızda neler çıkmış. Tabağınızda böyle biraz sanki geçmişle alakalı bir iki kişinin arası donup kalmışsınız. Yani iki kişinin ilişkisi donmuş sanki ama yine bakın bir yerden açılıyor. Bu kalan ilişki bir yerlerden tekrardan devam edecek. Yalnız bir söz, bir haber belki duydunuz. Bunun karşısına böyle çok şok geçirmiş gibisiniz. Hani ummadığınız bir insandan ummadığınız bir şekilde bir haber almışsınız. Bu sizi çok incitmiş ve hayatınıza sanki bir takım böyle bakış açılarınızı değiştirmiş gibi. Çok inişli çıkışlı bir yaşantınız olmuş olsa da bundan sonra böyle artık düzlüğe çıkmışsınız. Düz bir şekilde devam edeceksiniz. Sizi heyecanlandıracak, aynı zamanda sevindirecek güzel bir haber alacaksınız. Biraz böyle hareketlenecek hayatınız. Dediğim gibi çok böyle durağan, çok böyle yalnız kalmış, böyle hep bir güvensizlik hissetmişsiniz. Özellikle şu son birkaç ay içinde. Ama bundan sonra dediğim gibi böyle güzel olan birçok şeyi yakalayacaksınız. Yeniliklere açık olun.
İlişkiyle ilgili güzel gelişmeler olacak, güzel haberler alacaksınız ve kısa kısa ama böyle size iyi gelecek seyahatler ve yollarınız olacak. Gerçekten böyle içiniz bir anda hani böyle bütün sıkıntılarınız toz olup uçacak bir güzel haberle, bir kadının size getireceği güzel bir haberle birlikte bir anda böyle hayatınızda birçok şeyin hafiflediğini göreceksiniz, hissedeceksiniz en azından. Sadece karamsar düşünmeyin ya da geçmişle alakalı kötü olayları kafanızda hiç biriktirmeyin. Çünkü o kafanızdaki sesler susmadığı sürece siz de böyle huzurlu bir hayata ya da böyle sakin, sessiz bir hayatı yakalayamıyorsunuz. Sadece bazı şeyleri geride bırakmanız gerektiğini, arkaya bakmamanız gerektiğini anlamalısınız. Bazı kişilerin söyledikleri birçok şeyi böyle şahit olmuşsunuz. Çevrenizde aslında hayat tecrübeyle sizi böyle motive eden, kendisini size böyle aktaran, hayat tecrübelerini aktaran birçok insan var. Bunlar da size zaten çok iyi geliyor. Dediğim gibi aslında bu anlamda kendinizi şanslı hissetmelisiniz. Her ne kadar kötü olan şeyler yaşamış olsanız da, insanlardan zarar görmüş olsanız da bir takım insanlar da size kalkan gibi hayata böyle nasıl durmanız gerektiğini, nasıl davranmanız, insanlarla ilişkileriniz, her türlü böyle deneyimlerini sizinle paylaşan kişilerin de varlığı sizi mutlu etmeli. Ben size şunu söylemek istiyorum. Yakın zamanda mutluluk var. Belki de yapmam dediğiniz bir şeyi yapacaksınız. Sonra da bunun sevincini, mutluluğunu yaşayacaksınız. Hani inatlaştım ama keşke buna daha önceden evet deseydim gibi bir söz söyleyebilirsiniz sevgili takipçiler. Mutluluğa hazır olun. Küs olduğunuz kişilerle hayatınızla ilgili böyle tekrardan bir düşünme aşamasında olup o insanlara belki bir şans daha vereceksiniz. Ve iyi olan, güzel olan şeyin de böyle arka arkaya sizi hayatınızda bir yeri olduğunu göreceksiniz. Yani iyi olan, güzel olan, size hayırlı olan birçok şey böyle nasip gibi ayağınıza gelecek. O yüzden umutsuzluğa kapılmak yok. Sadece nokta koyduğunuz bir şeyi belki de virgüle çevireceksiniz. İşte bunu yapmam dediğiniz bir konuda büyük konuşmuşsunuz. Özellikle de bir konuyla ilgili çok büyük konuşuyorsunuz. İşte bunu hani dediğim ya noktayı çevireceksiniz virgüle, belki de hiç yapmam dediğiniz bir şey yapacaksınız ama bu sonradan da iyi ki de yaptım, iyi ki de o inadımı kırdım diyeceksiniz. Ben size şunu söylemek istiyorum. Mutluluk çok yakında kapınızı çalacak. Sıkıntılar bitiyor. Birçok konuyu kendi gayretinizle aşacaksınız. Böyle artık çok fazla düşünmeden Olağan şeyleri, böyle sıradan gelen şeylere gülüp geçeceksiniz. İnşallah iyi olan, güzel olan birçok şeyi yakalarsınız. Sizin böyle mutluluk kapınızı en kısa zamanda çalar inşallah. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili takipçiler. Sevgili Burç TV takipçiler, şimdi bu fincanı seçen takipçiler için bu fincanı yorumlamak istiyorum. Bakalım neler var, falınızda neler çıkmış. Size de şöyle bir göstermek istiyorum içini. Evet, siz iki kişi anlaşamadığınız bir konuda bir karara varacaksınız. Yani uzun zamandır anlaşamadığınız bir konuda sanki ortada böyle bir noktada buluşacak gibisiniz. Hakikaten sizin böyle kafanızı çok yormuş bir mesele. Yani size şöyle söyleyeyim, başınızın üstünde bir talih kuşu var. Yani sanki bir anda böyle bütün işlerinizin rengi değişecek, bütün hayatınız değişecek ve olmadığınız kadar mutlu olacaksınız. Maddi ve manevi anlamda da kendinizi iyi hissedeceksiniz. Size sunulan bir teklif var. Bu teklifi uzunca zamandır düşünüyorsunuz ve olumlu bir karar vereceksiniz. Size birçok getirisi olacak. Bir konuda böyle bazı işlerinizi yarım bırakmışsınız. Yarım yarım olan işleriniz böyle sizi strese sokmuş. İlk önce bence bu yarım olan işlerinizi, halletmeniz gereken işlerinizi tamamlayın. Ondan sonra da bu teklifi dediğim gibi değerlendirilerek evet diyeceksiniz ve size birçok getirisi olacak. Bazen çok uç noktalarda yaşıyorsunuz. Yani bazen çok seviniyorsunuz, bazen çok üzülüyorsunuz, bazen çok sinirli olabiliyorsunuz. Bazen insanlar size nasıl yaklaşmaları gerektiğini açıkçası hesaplayamıyorlar gibi. Biraz etrafınıza böyle ılımlı yaklaşırsanız, insanlara böyle açık kapılar bırakırsanız sizinle olan diyaloglarını bitirmemiş, sizinle olan böyle dostlukları yarım kalmamış olur. Aslında zor bir kişiliğiniz yok fakat bazı konularda çok seçicisiniz. Bazen çok fazla detaycısınız. Çok hani ince eleyip sık dokuyor söylenir. Bunun gibi davranıyorsunuz. Yani fazlaca düşündüğünüz zaman da bazen hiçbir karara varamıyorsunuz. Yani dediğim gibi bazen çok böyle uç noktalardasınız. Aslında kolay olan şeyleri bazen zorlaştırıyor gibisiniz. Hani karakter olarak böyle dediğim gibi otoriteli, çalışkan, disiplin. Bu sefer karşınızdaki insanlardan da dostluklar ve ilişkilerinizle de bu tarz şeylere çok önemsiyorsunuz. Ama aslında şunu da söylemek gerekiyor. Hiç kimse hiçbir konuda ya da hiçbir şekilde dört dörtlük değildir. Hepimizin hataları, yanlışları hayat içerisinde olabiliyor. Hani karşınızdaki insanlara biraz toleranslı davranmanız gerekiyor. Çünkü çok katı kurallar ya da kendinizle ilgili, kendi hayatınızda yaşadığınız gibi karşı taraftaki insanları da değerlendirirseniz emin olun etrafınızda bir zaman sonra insanların azaldığını göreceksiniz. Yani biraz daha böyle rahat, biraz daha böyle yumuşak davranmalısınız. Böyle bazen sizin için burnu Kaf Dağı'nda diye sözler söyleniyor. Aslında içinizde gayet böyle duygusal, naif, ince bir insansınız ama dışarıya sanki çok başka kendiniz, hani böyle bir koruma kalkanı oluşturmuşsunuz da sizi böyle insanlar böyle çok ulaşılmaz, çok Kaf Dağı'nda görüyorlar. Aslında öyle değilsiniz. Büyük bir hayaliniz varmış, böyle ulaşamayacağınızı düşündüğünüz ya da yapamayacağınızı düşündüğünüz bir hayalinize yakın zamanda ulaşacaksınız. Bunun da vermiş olduğu bir rahatlık, bir özgüven, böyle kendinizi size iyi hissettirecek. Hayatın içinde dediğim gibi geçmişte özellikle çok inişler ve çıkışlar yaşamışsınız. Birçok kayıplar yaşamışsınız. Maddi ve manevi kayıplarınız olmuş. O yüzden böyle iki konuda çok katısınız. Biraz böyle dediğim gibi düşüncelerinizi, davranışlarınızı biraz yumuşatırsanız insanların size karşı olan samimiyetlerini daha böyle yakından hissedersiniz. Olmazsa olmazlarınız var. Açıkçası sizi sanki biraz böyle törpüleyecek, biraz böyle yumuşatacak bir ilişkiye belki de ihtiyacınız var. Böyle bir kişi sanki sizin eksilerinizi artıya dönüştürecek. Hani böyle sivri yönlerinizi böyle biraz törpüleyecek gibi. Yani hayatınıza yeni bir insan alabilirsiniz. Buna hazır olun. Eğer kalbiniz boşsa yeni bir ilişkiye böyle bir adım atabilirsiniz. İsminin içinde S harfi olan bir kişiden sizi çok böyle motive edecek güzel bir haber alacaksınız ve biraz mutlu olacaksınız. Sizin biraz yalnızlığa, biraz sakinliğe ihtiyacınız var. Size ne iyi geliyorsa, hani kitap okumak ya da işte yürüyüş yapmak ya da böyle sessiz sakin bir yerde denizi izlemek gibi örnekler verilebilir. Bunlardan ya da buna benzer ya da bir başka neler sizi iyi hissettirecekse, böyle biraz kafanızı boşaltmanıza yardımcı olacaksa bu tür aktiviteler yapmalısınız ya da bir kendinize hobi edinmelisiniz. Çünkü çok fazla böyle katı kurallarda, böyle askeri düzende bir hayat, bir yaşam söz konusu olamaz. Siz de geriliyorsunuz. Etrafınızdaki insanlar da geriliyor. Aslında sizin ne kadar iyi fakat bir o kadar da sert ve kuralları olduğu zaman da böyle sizden uzaklaşan ya da sizi konuşan kişiler göreceksiniz. O yüzden dediğim gibi bazı şeyleri böyle kafanızda biraz bitirin, kafanızı biraz boşaltın, size gelecek şeyler yapın. Bu bir kısa bir tatil de olabilir. Dostlarınızla vakit geçirin. Çünkü dostlarınızın böyle ihmal ettiklerini, edildiklerini düşünüyorlar sizin için. Bunun dışında aslında güzel bir fal. Bir kere hiç sıkıntı, dert, tasa hiçbir şey kalmayacak. Bakalım tabağınızda neler çıkmış. Evet. Tabakta da yine aslında çok böyle büyük bir sorun, sıkıntı yok. Sadece bazen içeriye akıttığınız böyle gözyaşlarınız var. Nedense birçok şeyi içinize atıp içinizde yaşıyorsunuz. Sizi böyle biraz geriyor, biraz üzüyor. Aslında size iyi gelecek ya da sizi rahatlatacak kişilerle iyi ya da kötü yaşanmışlıklarınızı paylaşabilirsiniz. Emin olun belki sorunlarınız bitmeyecek ama biraz hafiflediğini hissedeceksiniz. O yüzden size tavsiyem dostlarınızla bir araya gelmeniz, daha sıkı böyle bağlar işte kurmanız, yakınlaşmanız diyebilirim. Ağır ağır fakat böyle çok yolunda gidecek bir iş yakalayacaksınız. Yani zaten sizi böyle yavaşlık da ağır olmak da böyle zaman ya da bir şeylerin böyle ağır ilerlemesi de sizi bazen sıkıyor. Ama şunu söylemek istiyorum, ağır ağır ama emin adımlarla bir şeye yaklaşacaksınız. Yani elde etmiş olduğunuz bir şeyi gönül rahatlığıyla bu benim diyebileceksiniz. Yani alın terinizle, zamanınızı harcayarak, bekleyerek, böyle hiç umudunuzu yıkmadan, yılmadan, bekleyerek, umut ederek istediğiniz bir şeye ulaşacaksınız. Bırakın ağır olsun, yavaş olsun ama dediğim gibi güzel olacak, güzel olsun sonu. Bir şeye imza atabilirsiniz. Yani bir karar aşamasında olduğunuz bir durum olabilir, bir dava olabilir, bir anlaşma, bir ortaklık olabilir. Biraz böyle eledikten sonra bazı şeyleri bunun kararını vereceksiniz ve imza atıyorsunuz. Sanki bu sizin için bir dönüm noktası olacak. Yani birçok şeye yeni bir başlangıç olacak. Dediğim gibi bu sıralar yeniliklere açık olun. Eskide yaşamış olduğunuz kötü şeylerin şu an yani önünüzde açacağı kapıları düşünün. Belki size bunlar kötü bir tecrübe olacak ama Siz şu an sanki böyle sınavdan çıkmışsınız, kötü şeyleri o sınavla birlikte bırakmışsınız, iyi şeylere adım atıyor gibi düşünün. Falınızda da böyle çıkmış. İki kararsız, yani iki konuda kararsız kaldıysanız ki öyle gözüküyor, bir yakınınızdan yardım alabilirsiniz. Yani sizin güvendiğiniz, size gerçekten doğruları gösterecek, iyi ya da kötüyü sizi kırmadan, incitmeden anlatacak bir kişinin belki de yardımına ihtiyaç duyacaksınız. Çünkü bu iki konuda ki kararsızlığınızı bir an önce netleştirmeniz gerekiyor. Yine dediğim gibi sizin etrafınızda olan, size yakın olan bir kişiden yardım ve destek alacaksınız. Bir konuşma yapacaksınız ve emin olun bu konuşma size iyi gelecek. Çünkü uzun zamandır birçok şeyi içinizde biriktirerek böyle birçok şeyi böyle çıkılmaz hale sokmuşsunuz. İnşallah bundan sonra istediğiniz, beklediğiniz güzel haberler, güzel işler, güzel niyetler, dilekler hep sizin olsun. Sizin böyle ayağınıza gelsin tüm kısmetler inşallah. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın sevgili takipçiler.